Hülya Hanım, rakibe acımayacağınızı biliyoruz ama bugün de bir tenis maçındayız. Neler söylemek istersiniz?
Valla söylemek istediğim tek şey şu. Bu tür turnuvaları yaparak yıllardan beri, 20 yıldır çocuk okutuyoruz, tenisçi büyütüyoruz, yurt dışına turnuvalara gönderiyoruz. Bu Hülya Cup tenis turnuvalarının misyonu bu. Bunları yaparak her defasında milyonlarca kişiyi tekrar tenise aşılıyoruz. O yüzden bugünkü maç burada bir gösteri maçı, eğlence, işte turnuvanın başlaması, sonra ödül törenimiz var bir dahaki günlerde.
Hı hı.
Çok seviyorum ve çok da mutluyum yani çok faydası olduğunu gördükçe. Burada herkes, çoluk, çocuk, herkes şu anda merakla.
Evet, hayranlarınız biraz önce de sizin.
Ünlü, evet yani ünlü bir sanatçının burada tenis oynamasını görmeleri bence eminim onları çok aşılıyordur diye düşünüyorum. Ben de buna adadım kendimi, öyle devam ediyoruz.
Bazen de eleştiriler geliyor, tenis Hülya Avşar'a kaldı mı diye. Onlara ne diyeceksiniz?
Evet, bana kaldı.
Niçin?
Onlara şimdi <laughs>
Nasıl bir misyon
ya şöyle, ben o eleştirileri söyleyenleri, yani artık hani sırf eleştirilmek için dünyaya gelen insanlar var ya birilerini, onları kale almıyorum. Tenis tabii ki bana kalmadı ama yok, kalmış da değil.
kalmış gözüküyor.
Yani birçok, ben yani profesyonel tenisçi değilim. Bir sürü profesyonel tenisçimiz var ve hepsi çok başarılı. İnşallah Wimbledon'da da vesaire birçok turnuvada da birincilik, ikincilikleri alırız diye düşünüyorum. Zeynep bu aralar iyi gidiyor. Yine öyle bir şey X maçta vermiş olsa bile fark etmez, o ilerleyecek ileride. Dolayısıyla ne demiştik? Ha, maç onlar, tenis onlara kaldı. Ama tenisi duyurmak, PR'ını yapmak, 20 küsur yıldır da oynayan biri olarak bana kaldı anacığım. Bana kaldı. <laughs>
Profesyonel bir sporcu olarak diyelim. Rakibiniz, kimle oynamak isterdiniz bu tenisi?
Profesyonel bir sporcu, yüzücüyüm evet, profesyonel yüzücüydüm. Ama amatör, ama artık amatörlüğü de geçmiş bir tenisçiyim.
Evet, amatör bir
Yıllar önce Monica Seles'le oynamıştım. Bir açık arttırmayla olmuştu, çok mutluydum. Yani onun dışında bir isim yok şu anda aklımda yani.
Sanat camiasından mesela karşına geçse de onu,
Hı? Herkesle oynarım ben. Kim kim?
sanat camiasından biri karşınıza gelse de oynasam dediğiniz biri var mı?
Öyle biri var mı? Oynayan?
Rakibiniz.
Fotoğrafları görüyoruz birçok kişiden aslında. Ama ne kadar iyiler bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Onların varsa buyursunlar, bekliyorum. <laughs> Ne mutlu, ne güzel. Keşke herkes oynasa vallahi. Bir kere Şahan'la oynamıştık. Ne fena yani. Şahan'a hiç yani yakıştıramadım bu kadar güzel oynamayı.
Kıvanç Can Yaman mesela karşınızda böyle oynamak
İnanamadım.
Gelse oynasa.
ister misiniz?
Yani çok güzel olmaz mı?
<laughs>
Keşke olsa. Hadi ben gidiyorum.
Tenis tarzınız da çok güzel.
Ha?
Tenis tarzınız da bugün çok güzel.
Tenis kıyafeti.
Efendim kiloya dair de birçok aslında eleştiri de geldi. Hülya Avşar kilo mu aldı, fazlalığı mı var gibi.
Bilmem.
Var mı sizce?
Yani bilmiyorum, sizce varsa var. Bence yok.
Peki.
Bazen ters açı oluyor, bilmem ne oluyor. Yandan çekiyor sahneler, sahnede özellikle çok kötü fotoğraflar çıkıyor.
Evet, evet.
Onların hiçbirisi gerçek görüntü değil aslında baktığınızda. Tamamen ışıkların yansıması falan, ne bileyim işte bu.
Televizyon programında da efekt krizi yaşanmıştı geçtiğimiz günlerde.
Yani bazen o fotoğraflar, bir tane fotoğrafa bakıp Allah ne kilo almış falan yapıyor da mutlulukla 10 kere bunu böyle her yerde konu haline getiriyorlar. Çok önemli bir şeymiş gibi. Herkes için geçerli bu.
Son olarak da programı soralım. YouTube üzerinden harika bir şekilde ilerliyorsunuz. Güzel konuklar.
Burada tenis konuşacağız.
Tamam, tenis haricinde.
Kiloyu da boş ver.
Tamam, tamam.
Öpüyorum sizi.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.